La Beyler kanalına hoş geldiniz. Sizlerle şimdi orta oyun oynayacağız. Başlayalım mı arkadaşlar?
Uf.
Başlayabiliriz abi. Sen bilirsin.
Başlayalım abi, başla.
Şimdi Mercedes'le mi gidelim, Scania'yla mı gidelim?
Fark etmez.
Bir
Mercedes.
Aha.
Mercedes'le yola bir başlayalım bakalım. Dorseyi yeni yaptırdık. Aman cızdırmaya dikkat edin. Sağa sola vurmaya. Şimdi arkadaşlar dorsemizi yaptırdık. Çıktık yola, benzinliğe gidiyoruz. Şimdi mazotumuzu alalım. Yükümüzü saralım. Yolumuza devam edelim. Şimdi benzinliğe vardık. Haydar kaç litre mazot alır araba?
5 5.
5.
5 litre.
1 1.
1, 2, 3, 4.
Abi 5 5.
Ben de ayağına vurmayacağım. Birazcık kaldıracağım. 5.
Tamam 5 yeter abi.
5 yeter.
5 yeter.
Depoyu fullledik. Kendine de vurmayacağım.
Allah.
Depoyu fullledik. Şimdi Shell benzininden çıkışı biliyor.
Uuu.
Lastikler kabak. Yola çıktık. Şunu etçik şöyle kaldıracağım. Şimdi lastikler kabak. Çıktık, başladık. Benim kolum gelirken vurmayacağım. Vurduktan sonra vuracağım. Ondan sonra yola çıktık şimdi. Dorse bir o yanına gidiyor. Bir o yanına gidiyor. Ya çık kaldır abi Haydar sen. Olmuyor yani. Şu şöyle duracak. Hazır gıta.
Tamam abi. Devam et.
Abi abi denk getirirsen elini kırarım.
<laughs> Usul çanağı vuruyor zaten.
Gır serbest.
Abi zaten gitti zaten.
Çıktık. Araba bir o yanına gidiyor, bir o yanına gidiyor.
Araba.
Uf, yandım vallahi.
Abi gitmez o tarafa gitmez. Düz gider.
Gitmesin. Düz gitsin bu araba.
Düz gider.
Kasa kayıyor, yapacak bir şey yok şimdi gençler.
Kasa niye kayıyor?
He?
Kasa niye?
Lastikler kabak.
Ha.
Şimdi sen bir yukarıya doğru
Allah yandık oğlum.
Yaptırmadın mı?
kaldıracaksın.
Yaptırmadın mı lastik?
Yok. Şimdi ışıklara doğru gidiyoruz.
He.
Ayvaş'ın oradan sallandık.
Yandık.
Allah kolay olsun.
Frene yaslandık. Araba kaydı. Olmadı gençler.
Uf.
Ama durduk.
Gitti.
Rötardara doğru çektik tabi, durduk.
Vallahi Rotterdam'ı doğru çektik ama Rotterdam'ı çekerken <laughs>
Şimdi yeşil yandı.
arabaya hasar vermem de.
Aman dorseye dikkat et bak. Dorseye dikkat et ha. Bak bir o yanına bir o yanına gidiyoruz.
Ananı sikeyim.
Tekerleklere dikkat et ha. Dorseyi tek tek yavaş yavaş götüreceğiz.
He.
Şimdi bastık gidiyoruz. Geldik üst geçidin oradaki ışıklara.
Evet abi.
Nereden saram Haydar yükü?
Nereden sarıyoruz da? Maria.
Tasır'daki yıkamalardan sarak.
Tavsiye iyi.
Aha boku yedik. Tasırlara kadar vuracağım size.
Kaç kilometre?
Şimdi gidiyoruz. He? Kaç kilometre gelir Haydar burada?
Bir bir.
Bir.
<laughs> Bir yeter.
1 kilometrede gelmez galiba. O kadar da değil.
O kaç kilometre gidecek abi?
Şimdi ışıklardan döndük. Gidiyoruz. Son sürat. Haydar şunu kaldırıyorsun şöyle.
Uf, gitti vallahi bacak ya.
Sen de şöyle çık yukarıya. Nereye gitti?
Bacak gitti.
Daha dur, virajlara gireceğiz ya.
Daha dur abi, virajlara girmeyelim abi.
Birden başladı yağmur yağmaya.
Uf. Ali şunu dur dur.
Başladı yağmur yağmaya. Araba bir o yanına kayıyor. Ya Haydar bu böyle vurulmuyor. Dur abi.
Abi <laughs> yanıyor zaten.
<laughs> Ay abisini. Bu orta oyunu işte böyle yani.
Kapat lan şunu.
Yağmur da yağıyor. Bir o yanına öyle olmadı Haydar kaldır. Öyle olmadı.
Bir o yana bir bu yana giderken bizim ayaklar gidiyor.
Boyuna kayıyor. Gittik taşkıranı yıkamaya.
Ya abi şunu biraz yavaş vursan olacak o iş.
Abi.
Şimdi ne saram?
He? Pamuk.
Ne saram? Pamuk mu?
Ne pamuğu?
Pamuk. Havuç.
Ne pazarında pamuk mu olur ya?
Havuç.
Götüne mi tıkayacağım pamuğu?
Havuç saracağız.
Havuç saracağım.
Havucu sarmayalım işte o havucu.
Ne sar?
<laughs> Havucu sararsak yanıyoruz.
Niye yanıyor? Şunu kaldır.
Abi yandım zaten.
Şunu bir kaldır şöyle ha.
Oğlum şunu kaç dakika oldu lan?
Onu bir kaldır şöyle. Daha çok olmadı. Dur. Daha 10 dakika bir şey oldu. Dur.
<laughs> Ta havucu sarmayalım abi, dur havucu.
Daha havuç saracağız şimdi. Bak. Başladılar şimdi yüklemeye.
Vallahi boku yedik.
Evet abi.
Kaç ton sararlar şimdi?
Bir.
Bir ton yetmez.
Yani sen de bir ton Nissan'a mı sarıyorsun? Koca arabaya sarıyorsun.
Aa! Aa!
Ananı satayım sen.
1, 2, şunu kaldır.
Oh!
3,
Oh!
4,
Yakarım abi.
Yapma abi ya.
Vallahi kırarım.
5.
Hepinizi kırarım kırarım. Bana niye vuruyor ya?
Sen niye kaçıyorsun?
Ne bileyim.
Dur oğlum daha 6. tona basacağız ya, bir dur. 6.
Oğlum eve giderken
6 yeter abi.
Sarıyoruz. Yok daha Isuzu kamyon değil bu. 22 ton bir sarar.
22 ton ne abi?
22 ton ne abi? Bitir, bizi bitir burada yak.
Şunu kaldır.
Oğlum vallahi sertmiş de adamın evde.
<laughs> Sarıyoruz.
Ali.
Şimdi yapacak bir şey yok gençler. Sen niye bu boyuna uzaklaşıyorsun? Bu yanına gel.
Abi ben şuradan su içeyim, bu su yanar biliyor musun?
<laughs> Duvardan doğru kaçıyor bu şimdi.
Tabeladan çıkma.
18.
Abi.
19 oldu. Abi bak bak hep vurma bak.
Şunu kaldır.
Gali şunu var ya Ali'nin kafaya atmak istiyorum.
20. 21. Dur.
Tamam durdum.
Yukarı kaldır şunu.
Kaldırdım.
21. Kaç ton saracaktık? 22 mi?
21.
20.
21.
22 ton avucumuzu sardık.
Tamam işte.
Şimdi yola çıkıyoruz gençler.
Abi vallahi yanıyor. Ya yanıyor, çok kötü yanıyor.
Yanıyor mu?
Bence biraz mola veren.
Şimdi yola çıktık.
Daha yeni mi çıktı?
Yok mola vermeyeceğiz daha.
Mola vermiyoruz mu da?
Yola çıktık. Dur daha Konya'ya gideceğiz.
La abi ta Konya'sına başlattıracağım ba ya.
Havucu indireceğiz. Ondan sonra sen şu elini şuradan çek.
Abi
Eline doğru geliyor.
Oğlum yaptı lan.
vallahi abi çok yanıyor.
Şöyle bakalım açık bir rahatlatalım.
Yo rahatlatma.
Abi daha çok acıyor ya.
Şöyle rahatlatalım.
<laughs>
Rahat.
Ondan sonra şimdi
Eve gidince ayaklarımızı etmeyeceğiz abi. Sen oradan salak salak gülme, kafana vallahi odunu fırlatacağım şimdi.
dorseyi yeni yaptırdık.
Ya dorseyi bok iyiydi dorse. Zaten ayaklar kapalı zaten tekerleri.
Havucu <laughs> havucu sardık. Şimdi Uski gidiyor.
Abi biz bunu çekmek zorunda mıyız?
<laughs> Şimdi Çıktık yola gidiyoruz galiba.
Biz niye?
Nereye doğru gidelim?
Ne bileyim abi, kafa nereye biz oraya gidiyor.
Ne taraftan gidelim? Sincan'ın oradan doğru gidelim.
Sincan oradan gitmeyeyim işte.
Ne yandan gidelim? Ne yandan gidelim?
Abi İstanbul tarafına gidelim valla.
Nallıhan'dan gitmeyeyim. Nallıhan da yakın.
Nallıhan tarafından uzak düşer.
Oğlum maden suyun oradan
Abi.
Mazot para.
gideyim de yakın olsun biraz.
Maden suyunun oradan nereye gidiyor bu?
Kize'ye gidelim. Kizi.
Konya'ya gidecek bak dinle.
Abo.
Abo.
Haydar.
Bir virajın o tarafa yatıyor, bir bu tarafa yatıyor.
Abo.
Uf gitti vallahi.
<laughs> Şimdi lastikle iyice kabaklaşmaya başladık. Önce bir iç dış yapalım lastikleri.
Bence de.
Evet.
Bir şöyle yer değiştirelim bakalım.
Hadi gidin.
Değiştirelim.
Hadi.
Şimdi bir de yolda lastik patlar da isletmeyi de atmaya kalkarsak o daha kötü.
Anam.
22 ton havucula
Vallahi kötü.
Olmaz ha, patlamaz ya.
Ali vallahi bittim oğlum.
Allah
iç dış yaptırdık yani.
Ehliyet aldığıma pişman oldum şu an.
yaptırdık ya.
Niye? Ha bir de arkadaş yeni ehliyet aldı.
Geri zekalı niye söylüyorsun sen ya?
Şimdi yeni ehliyet aldı bu.
Hı.
Şimdi yolların tecrübesini de bilmesi lazım. İnezü boyuna gittin mi sen maden suyu tarafı dedin ama oraya doğru gidiyorduk. Lastikleri iç dış yapmak zorunda kaldık.
Uf vallahi.
Yağmur da yağıyor. Başladı yağmur.
O el oh.
Ananı kulağıma vurdum lan.
Başladı yağmur.
<laughs>
Çok çok da kayıyor ha. İç dış yapmayla daha çok hata yaptık bence araba.
Vallahi ben.
Oo, iyi ses geldi buradan. Şimdi iç dış yaptık gidiyoruz. Bir o yanına yatıyor, bir bu yanına. Bir o yanına, bir bu yanına. Bir o yanına, bir bu yanına. Bir o yanına, bir bu yanına.
<laughs>
Oğlum sağ taraf kötüymüş lan.
Virajlar bitmek bilmiyor. <laughs> Virajlar bitmek bilmiyor.
Ya nasılmış?
Getir getir.
Bir o tarafa bir o tarafa boyuna yatıyor araba.
Yatmaz abi.
Dorseyi de yeni yaptırdık, aman Haydar dikkat et.
Vallahi yatıyor.
Cızılmasın dorse.
Oğlum.
Bunlar şimdi gidiyoruz. Köprüden geçeceğiz.
Heh, gidiyoruz orta. Köprüden geçiyoruz.
Karşıdan geliyor bir kamyonda.
Ebenin nikahı.
Eyvah. Sığmadı araba.
Allah!
Gitti gitti.
Sığmadı.
Allah yandım.
Nereye gitti? Dur oğlum dorseyi takacağız ya. Öbür lastikte.
Ah!
Doğru söylüyor, takma abi.
Aman diyeyim.
Abi dorsa morsa uğraşma. Kusacağım biz gidelim yola devam edelim.
He, çıktık yola. Gidiyoruz artık. Bastık.
Nereye?
Nereye gidiyoruz?
Konya'ya gideceğiz ama yine yolundan gidiyoruz. Maden suyuna uğradık, soda aldık.
Daha uzun. Soda al.
Allah belanı versin.
Soda aldık.
Neli soda aldın?
Sade soda aldık.
Allah'ım.
Haydar şimdi iç dışta yaptık lastikleri, bir o tarafa yatıyor, bir o tarafa yatıyor, bir o tarafa yatıyor, bir o tarafa yatıyor.
Oğlum adamın elini denk getirmiyoruz ki vuram.
Zaten bunun da zevki burada zaten.
Abi zaten yanıyor bizim bacaklar.
Neye yanıyor?
Vursak.
Sen lastiksin yani, yanması.
Abi lastiğe böyle mi vuruyorsun?
Lastik yükün altında sürekli şey. Şimdi arabayı vurduk rampaya.
Allah'a rampayı vur.
Takviyeden düştü.
Ama.
Allah, araba çekmiyor.
Çeker çeker.
Yük azalt Haydar. Haydar yük azalt Haydar. Kaç çuval attın Haydar?
5. Değil.
2-2.
Kendine attı geldi.
5 çuval attı.
2-2.
1, 2, 3, 4.
Anam.
Sopan aşağıdayken olmaz o.
Pardon. Pardon.
Sopanıza dikkat edin.
Tamam.
Vuruyorsanız hemen çekin sopaları. 5.
Ana ben kulağıma vuruyorum 2 saattir ya.
Allah'tan bana bu sefer uslu geldi.
5 çuval gitti.
5 çuval gitti, Allah belanı versin.
Şimdi bastık.
Geri zekalı.
Bastık ara dumanı.
Oo!
<laughs> Bastık ara dumanı.
Abi yapma ayağıma vurdum.
Arabanın da dorse yeniydi biliyor musun?
Ya ama abi de
Dorse
Oğlum solda tam şey olmuyor.
öylesine
Hep kulağıma gidiyor.
yandın değil mi?
Hayır.
Neye kandın Haydar? Ya neye kandın?
<laughs> Abi.
Ya dur oğlum, Konya'dan geleceğiz.
Sen lastiksin oğlum, yanacak.
Kız istemeye gideceğiz, dur.
Da ne kız istemesi orada.
Daha kız istemeye gideceğiz. Oo. Ya bunlar niye böyle yaptın ya?
Orayı kes.
Gidiyor.
Aa.
Uf.
Uf diye patladı lastik desene yine.
Vallahi.
Abi patladı vallahi. Damar damar üstüne geldi.
Bakayım buradaki lastik daha sağlam, yeni ısınmaya başlamış. Burada yine bak. Bu da daha ılımış ılımış.
O daha hiçbir şey yok.
Anam. Ali başlayacağım.
Şimdi gittik karşı taraftan yukarıya vardık zirveye.
Abi var bir.
Virajlar bitti.
Evet, düz yola gideceğiz abi.
Şimdi iniyoruz rampa aşağı.
Allah belanı versin. Allah'ım rampaları.
Allah! Çektik rotardan, araba başladı kaymaya. Lastikle tutmuyor. Bu tarafın lastiğinde bir sıkıntı var Allah. Şimdi baktık.
Allah.
Oğlum üstüne vurunca çok acıyor lan.
Fren ayarı yapmamız lazım. Düzlüğe kadar inmemiz lazım. Baktık bu tarafta iş var gibi yok gibi. Oraya bakma, karşıya bak, oraya bakma. Oraya bakma, karşıya bak.
Abi karşıya bakıyorum abi.
Oğlum oraya bakma, lastik patladı zaten, karşı kameraya bak.
<laughs> Kameraya bakıyorum abi.
Yüzünüzdeki güler yüzlü kaybetme.
Lan ne güler yüzlüğü kaldı.
Kayıyor araba, kayıyor. Dorseyi vuracağız şimdi ağaçlara.
Oğlum çok kötü oldu. <laughs>
Dorseyi vuracağız şimdi ağaçlara, dikkat et.
Tamam abi, dikkat edeceğim ben usulcana.
İç dış yaptık lastik.
Bir daha bu oyunları oynayan. <laughs> Ya abi kaldır bak burada kafama mı vurayım?
Yukarıya kaldır şöyle haydi. Şimdi ehliyette yeni aldı. Yol tecrübesini öğreniyorum bakayım.
Evet yok.
Bir o tarafa yatıyor, bir bu tarafa yatıyor.
Aba.
Aha.
Bir o tarafa, bir bu tarafa.
Hay
Buraya yatmıyor abi.
Bir bu
Buraya yatmıyor, buraya
ehliyetinin ben.
tarafa, bir bu tarafa.
yatmıyor.
Abi bak burada tarafa da yatmıyor. Hep o tarafa yatsın <laughs> gari. Yeter bu taraf.
O viraja göre değişiyor.
Tabii.
Abi biz niye?
Terledin. Ali bir peçete getir de bir terlerini bir sil be adamla.
Vallahi ben elini sileyim.
Lastikleri bir şey yap. Mutfakta vardır, mutfaktan getir.
Biz niye böyle tekeri patlak arabalarla yola çıkıyoruz?
Kabak lastikleri siz de takmışsınız arabaya, biz mi taktık ya? Boyuna kayıyor ya.
Tamam abi gari vurma yeter.
Ne?
Bitti gari.
<laughs> Böyle daha yeni başlıyor.
Birazdan kanepeye vuracağım. <laughs>
Şunu kaldır şunu. Havaya kaldır ha. Böyle tut.
Abi bak seni...
Daha kaynak yapacağız, dur.
Ya ne kaynağı ya.
Dorse kopar yolda bir şey olur.
O kopar abi.
Allah belasını versin o şaplak oyununu oynayayım diyenin.
Dorseyi yapamamışlar.
Sen ne dedin lan şaplak oyunu oynayayım diye?
Şimdi bir terlerini sil adam ya.
Getir oğlum bir terimi doğru sil la.
Heh, bir ver.
Ya şunu bir. Oğlum ter akmamış ki.
Abi şunu şöyle koysak olur mu? <laughs> Vur bakalım.
Öyle eline denk gelir. Olmaz.
Abi bak şöyle vurursam bak usutcanak gelir buraya.
Tamam ısıtcanak vuracağım şimdi sana.
Abi bak.
Şöyle vuracağım <laughs> Heh, oldu.
Aha. Hayır iyi. Böyle böyle şabur şubur getiriyorsun.
Ne yapıyor?
Aa, araba kaydın mı sen nasıl toparlayacağını öğrendin mi şimdi?
Öğrendim.
Araba bu tarafa yatıyorsa bu tarafa kıracak.
Of.
Tarafa.
Bu tarafa yatıyorsa bu tarafa kıracak.
Tamam abi bak ben gari usutcanak öğrendim onları.
Kamyonu yatırmayacaksın. Usutcan'a öğrendin mi gari?
Tamam.
He. Renault ile yarın göreceğiz.
Renault yarın yatırırız kesin.
Şimdi çıktık.
Nereye çıktık abi?
Bastık gidiyoruz.
Konya'ya gelemedik ki.
Tekerlek patlamış. Şimdi tekerleği bir değiştirelim bakalım biz. Yedek isletmeyi bir daha.
Yedek işletmeyi taktık. Bok yedik oğlum. Tövbe estağfurullah.
Gel.
Gel, gel, gel yedek işletme hadi geç.
Yedek isletmeyi takıyoruz şimdi.
E beni gör bir sen bir.
Sopayı vereyim mi?
Al hadi git. Oh. Vallahi.
İsletme de iyiymişti.
İstetme kalın.
Dişli dişli.
Dişli. Bura güzel sağlam bura.
İsletme dişli bakalım. Oo, sağlammıştı.
Oğlum şunu bir çekin lan. Kaç dakika oldu?
Bak.
13 dakika oldu orta.
İsletme sağlammıştı lan.
Orayı
Taktık bir o yanına gidiyor, bu yanına gidiyor Ali. Bunlar Karaşar tarafından Konya'ya gitmeye kalktı Ali.
Kim <laughs> o gitmeye kalkan?
Haydar ya.
Aynen ben.
Şimdi bir de çaldık mı sana Haydar Haydar şarkısını?
<laughs> Çalma abi, çalma çalma.
Çalma.
Çalmıyor mu?
Yok.
Ne çala?
Gozulan havası çal.
Esmer.
Kozala. Ha, Esmer Meleğim
<laughs>
Esmer
çalıyor.
Esmer mi?
Esmer Meleği.
Evet evet.
Açtık Esmer Meleğimi.
Son ses.
Oo.
Of.
Geceleri sevdan dolar gönlüme diyor. Tabi hoparlörler de patlakmış.
Vallahi.
Kesin Haydar lastik patlayınca patladı yani, yapacak bir şey yok.
Hayda.
Oğlum vurmadan vurma, vurduktan sonra vur.
Bir şey değil. Sen vurunca elini acıyor. O kadar lastik iyi ya.
<laughs> Elim kızardı lan, şuna bak elimi.
Sen vurduktan sonra vurdum ben oraya.
Sen ben gitmeden vurdun, indikten sonra vurdum ben.
Hayır gittikten sonra
Ondan sonra bakın lastik de dişliymiş la, Pirelli la yavrum olunca.
Vur bakalım vur. Çok para verdir herhalde.
Ona Ali Mustafa Ağa yapmış. Özel kesim o.
Nerede Mustafa?
Yıldızlı mıydı?
Yıldız.
Oo, yıldızlar.
Abo, şimdi Yıldız tarafına doğru bir gidelim.
Tamam.
Gitme lan.
Git.
Yıldız tarafı piyasaları yapın abi.
Tekerlekleri yeni yaptırdık ama oralara çıkacak.
Aynen lastik yeni değiştirdik olmaz oraya çıkmıyor. Lastik kayar.
Niye? Ya kayacak zaten.
Kar var, kar var.
<laughs>
Virajlarda bir o yanına yatacak, bir o yanına yatacak. Şunu hep çık yukarı tut Ali şöyle.
Zaten burada duruyor.
Şöyle tut Ali. Mustafa Ağa'yı arattırma bak Ali bak.
Nereye gidiyoruz Ali şimdi?
Yıldızı dedik de.
Aa, Yıldız'a gidiyoruz. Nereden gidiyoruz? Çayran yolundan mı?
Yok yukarıda. Yukarıda daha iyi.
Ono.
Yukarı.
Çayda çok viraj.
Aşörenin orada bir viraj var. Arabayı bir yatırdık.
Allah!
Arabayla sağa doğru döneceğiz. Araba başladı sola doğru kaymaya. La topluyorsun topluyorsun kayıyor. Topluyorsun topluyorsun. Şunu kaldır şöyle.
Kal diyor zaten.
Şöyle kaldır.
Bana vurmayacağım.
Aşağıdan değil. Topluyoruz topluyoruz sola kayıyor.
Evet abi.
Topluyoruz topluyoruz sola kayıyor.
Hep sola kayar.
Ana şimdi viraj sola döndü. Lan kafayı bu yanına çevirdikçe bu yanına kayıyor. Bu yanına çevirdikçe bu yanına kayıyor.
Buraya kaymıyor abi, buraya kaymıyor.
Ya yollara da mucur dökmüşler.
Te. Kim dökmüş onu ya?
Yollara da mucur dökmüşler.
Kim dökmüş?
Tuncay Kaplan.
Belediye başkanımız iyi çalışıyor. Köy yollarına bakıyor şimdi.
Çalışıyor ya adam.
Allah var şimdi. Şöyle yukarıya doğru kaldır bakalım.
Abi bu köy yollarında şey yok mu kar?
Yok. Karşısın.
Şimdi kar yok.
Zincir mi takacağız?
Zincir mi takacağız ya? Bir de inip de zincir takmaya kalkarsak o zaman. Oo,
Oho, uzay.
Oo.
22 ton havuç var.
<laughs>
Nereye takacaksın zincir?
22 ton.
Oğlum vurduktan sonra vurma. Dur. Ben sana şöyle bacağına vururken vurmaya çalışacaksın ya.
Tamam hadi.
Allah Allah. Tekere patlatacak ondan sonra.
Başka teker kalmadı dedi.
<laughs>
Tekerde kalmadı bak.
Yedek yok parça.
İşletme var ya kendine.
İşletme sensin işte. Allah Allah. Taktık işletmeyi Allah Allah. Tekerlekle duman oldu. La bu Mustafa da iyi tekerlek yapmış la.
Vallahi çok güzel.
Pirelli la ısınmıyor da la gavur la.
Hep ondan alışveriş yapardı.
Buz gibi la. Şimdi çıktık. Mucurda kayıyor araba.
İyi.
Ne yapacağız? Bir o yanına gidiyor, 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 bir o yanına gidiyor.
Abi bu tarafa sağ taraf çekmez. Çekmez, sol hep orası.
Uçacağız şimdi. Da uçuruma doğru gidiyoruz. Çevir Allah çevir olmuyor. Çevir Allah çevir olmuyor. Çevir Allah çevir olmuyor. Ana.
Lan <laughs> el fren çeken duran bence rampada.
Rotardarı çektik. Durmuyor, geri geri kayıyor bu sefer de bu yandan.
Şu türkü açık mı hala? Esmer'e.
Türk açık açık o.
Yo, Ösmer Melem doğru kapattık. Araba devrilecek şimdi. Bir o yanına bir o yanına gidiyor.
Allah. Buraya gelmiyor, sağa çekmez.
Çekmiyor mu sana?
Çekmiyor zaten.
Çekiyor çekiyor.
Ne yanına çekiyor?
Hep sol.
Bu yanına doğru çekiyor.
Aynen.
Bakalım ısındı.
Oh.
Bu şekilde orta oyunumuzun sonu da budur.
Bence videoyu burada artık.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
İzlediğiniz için kanalımıza abone olun.
Allah'a emanet olun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.